Merhaba.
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 Ne güzel oyun hamuru oynuyorsunuz siz öyle.
Evet, ne güzel oynamalı oynuyoruz biz anne.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Bak rengarenk, rengarenk oyun hamurlarımız var değil mi kızım?
Evet, rengarenk oynamalarımız
Evet.
Bu ne renk?
var. Hem kırmızı.
Evet, kırmızı.
Çokmuş oyun hamurlarınız gerçekten.
Bu ne renk?
Yeşil.
Yeşil.
Peki ne yaptınız?
Aferin.
Bakabilir miyim?
Evet, bakabiliriz.
Ne yaptık kızım? Ne bu?
Bu ne ya?
Kelebek.
Kelebek yaptık.
Çok güzel bir kelebekmiş.
Kelebekler uçar, yüksekte uçar.
Evet, kelebekler uçar böyle. Aa.
Peki başka bir şeyler daha yapın. Bak bunlarla çok güzel şeyler yapabilirsiniz.
Başka ne yapalım Elif? Mesela ne yapalım?
Hayvanlardan bir şeyler yapabilirsiniz. Bak kelebek yapmışsınız. Başka bir şeyler daha yapabilirsiniz.
Evet.
Aa, babanın kafasına kondu kelebek.
Aa. <laughs> Fare yapalım mı Elif?
Evet, fare
Fare mi?
Evet, biz kocaman bir fare yapalım oyun hamuruyla.
yapalım.
Evet olur olur, süper olur. Hadi Elif başlayın.
Tamam, hadi başlayalım.
Bakabilir miyim farene?
Evet, kulaklarını yaptık. Bak. Elif bak, fare yaptı.
Aa, fare yaptı.
Aa, çok korkuyorum baba.
Aa, korkma kızım. Neden korkuyorsun?
Aa, bu gerçek.
Gerçek gibi
Gerçek mi?
Aa, oynamıyorum.
oldu. Wow. Wow.
Biraz inceleyebilir miyim?
Tabii ki. Bakın yakından göstereyim ben size.
Bakın. Kuyruğu da var mı onun?
Var, kuyruğu da var. Vik vik vik.
Elif çok güzel bir fare yapmış babaya. Evet faremiz çok güzel oldu şimdi de.
Evet. Şimdi ne yapalım Elif?
Uğur böceği yapın.
O böceği.
Uğur böceği. Tamam, Uğur böceği yapıyoruz.
Evet yapın bakalım. Elif Uğur böceği ne renk olur kızım?
Kırmızı o böcek.
Evet. Hadi yardım et babaya.
Hı.
Aa, baba ayağımı yiyor.
Efendim? Aa, fare ayağını ısırdı kızımın.
Evet fare ısırdı.
Ha, hemen kurtarayım.
Koş babası yardım et. Elif acıyor mu ayağın?
Aa!
Evet, asıyor.
Çok mu acıyor?
Evet, çok acıyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Aa, fare ısırmış. Ben o zaman oraya bir yara bandı yapıştırayım. Bir de Elif'e iğne yapayım. Tamam mı Elif?
Evet çok iyi olur. Çabuk ol.
Tamam, hadi hemen getiriyorum ben. Aa, çok mu acıyor Elif?
Çok mu acıyor?
Dur hemen iğne yapayım.
Evet, çok acıyor.
Acımayacak.
Hayır, hayır.
Dur. Sonra da yara bandı yapıştıracağız ama.
Hayır.
Yoksa iğneden korkuyor musun sen?
Evet.
Hayır.
Tamam, tamam, bak, hiç korkmuyorum.
Tamam, ben şimdi hemen iğne yapayım, sonra yara bandı yapıştırayım, tamam mı?
Tamam.
Hemen yapalım. Acımayacak ki. Psst. Evet, acımadı değil mi?
Evet.
Evet, yara bandını da getirelim şöyle. Aa, ne güzel yara bandın varmış senin ya.
Evet, hayvanlı var.
Evet, renkli renkli. Oldu mu?
Evet, oldu.
Evet, iyileşti.